İşte bir oyun oynayacağız.
<laughs> Merhaba. Şimdi oyun oynayacağız. Evet.
Evet.
Evet, hadi başlayalım. Önce bizim oyuncaklarımız biraz karışmış, değil mi? Gördüğünüz misketlerimizle ahşap bloklarımız birbirine girmişler. Şimdi biz onları önce birbirinden ayırmakla başlayacağız. Misketleri sepete koy istersen. Hadi bakalım. Emir misketleri seçiyor şimdi. Yardım ister misin? Yoksa tek başına yapabilir misin? Yapabilir misin tek başına? Hadi o zaman, hadi bakalım. Evet, biraz daha görüyorum ben. Onları da al.
Şunu bunları
Bitti mi acaba Emir?
Yok.
Bitmedi mi?
Daha. Öbürleri de.
Nasıl da saklanmış bir sürü misket. Aa bak bak, buralardan da çıktı. Hepsini al.
Öbürleri de.
Neredesiniz misketler? Çıkın ortaya. Bak çıktılar bile. Bak orada bir tane daha kaldı. Görebiliyor musun? Ha? Aferin sana. Sen de çok hızlısın. Sanırım hiç kalmadı. Hepsini topladın. Bravo sana. Şimdi köprü yapabilir misin bunlardan arabaların için? Misketleri bana ver. Sepeti bana ver. Şimdi biz köprü yapalım.
Evet, biz başladık bile yapmaya köprümüzü.
Evet. O da tak.
Evet, tek başına yapabilir misin köprüyü? Ben sana yardım etmeyeceğim. Sadece seni izleyeceğim. Hadi bakalım.
Evet, şimdi o da.
Hadi bakalım, daha da büyütebilirsin. Kocaman yap ama şimdi küçük oldu bu. Daha büyük olabilir. Evet, bir sürü bir sürü kullanarak yapabilirsin.
En çok yaptım bitti evet.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Bak, çok uzun yapalım bence Emir.
Evet, çok çok araba.
Bak, bak ben bu taraftan yapacağım. Sen de o taraftan yap, tamam mı?
Ben şimdi.